Merhaba. Fonksiyon beşin e, alıştırmalarını çözelim. Fonksiyonun kümesel özellikleri. Bir numara neydi? F x'ten y'ye bir fonksiyon ve a alt küme x olsun. F örten ancak ve ancak y eksi f a alt küme f x eksi a. Bunu göstereceğiz bir numarada. İki numarada da f bijektifse, yani birebir ve örtense, o zaman bu f x eksi a ile y eksi f a birbirlerine eşittir. Onu göstereceğiz. Ee, öncelikle şu bir numarayı yapalım. Zaten iki numarada da aslında bir numaranın bir e, şeyini, özelliğini kullanacağız. Şimdi şöyle e, önce şu tarafı yapalım. Burada ne yapıyoruz şimdi? E, F bizim e, örten diye varsayıyoruz. O zaman şöyle diyeceğim. F x'ten y'ye örten olsun. Yani biz ne biliyoruz? Demek ki e, hangi y elemanını alırsam alayım ben bu y'den, onun için uygun bir tane x var. Öyle ki o, o fx eşittir bu seçtiğim y elemanı olsun. Peki ben ne göstereceğim? Y eksi f a kümesinin f x eksi a'nın alt kümesi olduğunu göstereceğim. O zaman tabii ki yapmam gereken şey işte eleman alıp bunun diğer fx eksi a kümesinde olduğunu görmek. Evet, şimdi o zaman ben şöyle alacağım. Diyelim ki y sıfır ol, alayım şu y eksi f a'dan. Tabii ki herhangi bir eleman bu. Y eksi f a'nın herhangi bir elemanı. Şimdi o zaman hemen bunun tanımı gereği ne yazabilirim? Y sıfır y'de ve y sıfır bizim f a'da değil. Şimdi işte bu varsayımı kullanacağım. Yani e, örtenliği kullanacağım. Bakın burada bu y sıfırı aldım ya. Şimdi bu y sıfır için burada e, f örten olduğu için o zaman ne diyeceğim? Bir tane x sıfır var x'te. Öyle ki f x sıfır bizim bu y sıfıra gidiyor. Buradan şimdi ben bir de şunu söyleyebilirim. Bu x sıfır bizim a'nın içerisinde olamaz. Neden? Çünkü eğer bizim bu x sıfır a'nın içerisindeyse o zaman ne olur? F x sıfır da bunu neyin içerisinde olur? F a'nın içerisinde olur. Daha önce çok kullandığım bir şey bu. Ama şimdi bakın f x sıfır dediğim şey ne benim? Şuradan bakın geliyor. Y sıfır. Bu y sıfır olduğuna göre ama ne çıktı bakın. Burada biz neyi varsaymıştık? Arada v vardı. Y sıfır F a'nın içerisinde değil. Burada ne çıktı bakın? Y sıfır F a'nın içerisinde. O zaman bu ikisi bizim için çelişki. Yani demek ki Bizim burada e, x sıfır gerçekten de a'nın içerisinde değil. Yani o, o zaman x sıfır bizim x eksi a'nın içerisinde. Öyle değil mi? Çünkü bakın burada daha e, x sıfır x'in içerisinden almıştık. Şimdi ne gördük? X sıfır a'nın içerisinde değil. O zaman x sıfır x eksi a'nın içerisinde. Peki x sıfır bunun içerisindeyse o zaman f x sıfır nerede olacak? O da f x eksi a'nın içerisinde olacak. Ve bu f x sıfırda yine işte burada y sıfır demiştik ya, işte bakın y sıfır nerede oldu şimdi? Ta en başta aldığım y sıfır ile aynı y sıfır bu. F x eksi a'da oldu. Yani ne gördük? Buradan o zaman e, y eksi f a alt küme f x eksi a, bunu gördük. Yani bu taraf bitti. Şimdi sıra geldi öbür tarafa. Bakın şimdi burada e, bu ters tarafını gösterirken ne yapacağız? Şurayı tekrar açayım. E, y eksi f a alt küme f x eksi a ise tabii ki buradaki a bizim a alt küme x demiş. Bu herhangi bir a'dan bahsediyor burada. Yani özel e, bir e, a alt kümesi değil. E, herhangi bir a kümesi için bu özellik varsa f'in örten olduğunu göstereceğiz. Ve şimdi bunu gösterebilmek için, f'in örten olduğunu gösterebilmek için o örtenliğin çok fazla kullanmadığımız özelliğini kullanacağım bu sefer. Yani e, şunu yapacağım şimdi bakın. E, buradaki madem ki e, orada her a alt küme x için biz bunu varsayıyoruz. Yani neyi varsayıyoruz? Y eksi f a alt küme f x eksi a'yı varsayıyoruz. Şimdi şunu yapacağım. A eşittir boş küme alalım. O zaman ne olacak? Şimdi buradaki bu, madem ki bu alt küme formunu şimdi bu boş küme için yazayım. Y eksi f boş küme alt küme f x eksi boş küme olacak. Ve neyi görmüştük biz daha önce? Bu f boş küme dediğimiz şeyin boş küme olduğunu görmüştük. Şuranın da x eksi boş küme, bunun da x olduğunu biliyoruz. O zaman bu ne demek? Burada y eksi boş küme, ki bu y eksi boş küme de aslında y. Ne çıktı bizim buradan şimdi? Bütün hepsine bakarsam y alt küme fx çıktı. Şimdi tekrar şurayı bir yazayım. Fx'ten y'ye formuydu. Ve biz her fonksiyon için şunu biliyoruz. Fx alt kümesi y. Bu her zaman doğru. Fonksiyonun e, özelliği, birebirliği, örtenliği olmasına gerek yok. Biz şimdi ne gösterdik? Y alt küme fx gösterdik. Yani o zaman bu ikisinden ne söyleriz?
Fx eşittir y. Ama zaten bu örtenliğin diğer denk olan şeyi değil miydi? Özelliği değil miydi? Eğer fx tümüyle y'ye eşit oluyorsa o zaman bizim f fonksiyonu da örten oluyordu. Yani bu sayede o zaman bizim f'imiz örten. Şimdi iki numarada ne yapacağız? iki numarada yapacağımız şey de e, şöyle: f bijektif ise f x eksi a eşittir y eksi f a. Yani az önce eşitlik yoktu. Sadece alt küme durumu vardı. Şimdi f bijektifse, yani birebir ve örtense bunu göstereceğiz. Şimdi bir numaradan burada şunu gösterdik. Ee, eğer şimdi burada f bijektif ise o zaman e, f örten ve şimdi işte bu bir numara sayesinde neyi gördük? Y eksi f a alt kümesi f x eksi a'nın. Burasını biliyoruz zaten. Şimdi yani biz sadece şunu görmek istiyoruz. Şunu yapsak yeter. F injektif, yani nedir o? bire bir ise f x eksi a alt küme y eksi f a. Biz bunu görmek istiyoruz. Yani amacımız bu kümenin y eksi f a'nın içerisinde olduğunu görmek. Tamam, şimdi ne yapacağız? Yine tabii ki şuradan bir tane eleman alacağız. F x eksi a'dan, yani diyelim ki bu y elemanı olsun. Bu görüntülerden böyle alıyoruz ya. Y elemanıdır f x eksi a e, alalım. O zaman bir tane x sıfır var bizim x eksi a'da. Öyle ki f x sıfır eşittir y'dir. Buradan şimdi bu x sıfır x eksi a'nın içerisinde ya, burayı biraz daha burada açalım. Buradan x sıfır bizim x'in içerisinde olacak ama e, x sıfır a'nın içerisinde olmayacak. Ama x sıfır elemanı değildir a. Şimdi madem bu x sıfır bizim x'in içerisinde, buradan şimdi devam ederken şöyle fx sıfır da elemanıdır fx diyebilirim kolayca. Bu f x sıfıra biz ne demiştik? Tabii ki şuradan bakın geliyor. E, Y demiştik. Yani y bizim bu fx'in içerisinde. E, fx de zaten her zaman bizim bu y'nin içerisinde olduğuna göre şimdi bizim e, bu şeyde sorun yok. F x sıfır bizim y'nin içerisinde. Biz neyi göstereceğiz? Bu f x sıfırın f a'nın içerisinde olmadığını göstereceğiz.
O zaman ne olacak bakalım. Yani şimdi biz f x sıfır elemanı değildir f a gösterelim. Şimdi diyelim ki f x sıfır f a'nın içerisinde olsun. O zaman ne olacak? Buradan tabii ki bu daha önce de söyledim, x sıfır a'nın içerisinde olmak zorunda değil ama bu f x sıfır ne olacak? Eşittir f a sıfır gibi bir şey olacak. Bir a sıfır elemanıdır a için. Şimdi burada işte bakın tam bizim bu injektifliği yani birebirliği kullanacağımız durum ortaya çıktı. Burada f birebir olduğuna göre bizim bu x sıfır eşittir a sıfır olacak. O da a'nın içerisinde olacak. Ama bu çelişki. Neyle çelişki? Tabii ki bakın şununla çelişki. O zaman bizim bu y eşittir fx sıfır dediğimiz şey neredeydi? Y'nin içerisinde. Ve bizim bu y eşittir fx sıfır dediğimiz şey f a'nın içerisinde değil. Yani bu ne demek? Bizim bu y eşit fx sıfır dediğimiz şey e, y eksi f a'nın içerisinde. iki numaralı sorumuz. Kanıtlayın ya da yanlış olduğunu gösteriniz. A boş olmayan bir küme olmak koşuluyla fi A'dan A'nın kuvvet kümesine olacak şekilde injektif bir fonksiyon vardır. Hemen çok kolay bunun doğru olduğunu görebiliriz. Bakın şimdi A boş küme olmasın diyor. O zaman şimdi ben şöyle tanımlayacağım. Fi'yi A'dan kendisinin kuvvet kümesine. Buradaki herhangi bir A elemanını alacağım ve burada kendisinin oluşturduğu kümeye götüreceğim. O zaman ne yapmış oluyorum? A'daki her elemanı ben bu karşı tarafa götürmüş oluyorum ve karşı tarafta sadece bir tane kümeye götürmüş oluyorum. Kendisinin oluşturduğu kümeye götürmüş oluyorum. İşte bu kadar. Bu çok açıktır ki bu birebir yani injektif bir fonksiyon. İşte bu kadar basit. üç numara benim direkt olarak kendi yazdığım bir soru. Bunu başka hiçbir kaynakta göremezsiniz. Bunu benim cebirde sevdiğim bir yardımcı bir teorem var. E, kanıtını çok seviyorum onun. E, onu böyle birazcık daha e, cebir kısmına atarak e, bu hale getirdiğim bir e, alıştırma aslında bu.
Şimdi f reel sayılardan reel sayıları aşağıdaki iki özelliği sağlayan bir fonksiyon olsun. Her x y için reel sayılardan fx artı y eşittir fx artı fy, fx eksi y eşittir fx eksi fy. Şöyle bir küme tanımlayalım. Ee, x kümesi öyle x reel sayılarından oluşacak ki fx eşittir sıfır olsun. Şimdi kanıtlayacağımız şey bir numarada f sıfırın sıfıra eşit olduğu, iki numarada da f fonksiyonu birebirdir. Ancak ve ancak x sadece sıfırdan ibarettir. Bunu göreceğiz. Bakalım şimdi bir numarayla başlayalım. Burada şöyle yapacağım bakın şimdi. Bu f sıfır, bunu ben f sıfır artı sıfır diye yazabilirim. Ve sonrasında da şu özellik sayesinde, bakın burada ne yazdım yukarıda, fx artı y'yi ben fx artı fy diye yazabilirim dedim. O zaman bunu şöyle yazacağım. F sıfır artı f sıfır. Burada ne yapabilirim? Sadeleştirme yapabilirim. Neleri sadeleştireceğim? Bakın buradaki bu f sıfırı sadeleştirdim. Burada ne kaldı? sıfır kaldı. Buradaki f sıfırla bu gitti. Çünkü sonuç itibariyle bizim buradaki f sıfır dediğimiz şeyin e, değeri iki tane olamaz f fonksiyonu olduğuna göre. iki tane olamayacağına göre bu tek değer ve karşılıklı olarak böyle sadeleşebilir. Yani buradan şimdi ne çıktı? Şimdi buradan, burada sol tarafta sıfır kaldı. Sağ tarafta f sıfır kaldı. İşte bir numarayı hallettik bile. Şimdi gelelim iki numaraya. iki numarada yapacağımız şey bizim tabii ki bu ancak ve ancak e, kanıtı olduğuna göre, şimdi önce burayı yapalım. Yani e, f fonksiyonu birebir olsun. Ne görmek istiyoruz? E, x eşittir sıfır gösterelim. Şimdi bunu çelişkiyle yapacağım. Yani e, diyelim ki e, x eşit değildir sıfır olsun. O zaman ne olacak? Bir tane x olacak. E, bizim bu sıfırdan farklı bir x olacak. Nerede? E, bu x'in içerisinde. Öyle değil mi? Madem ki x'i e, sıfırdan farklı varsaydık, o zaman sıfırdan başka şeyler de olacak bunun içerisinde. E, tabii boş kümeyi hiç burada karıştırmıyoruz. E, sonra ne olacak? Şimdi öyle bir tane x var ki sıfırdan farklı x'te e, fx eşittir. O zaman çünkü bu x eğer bizim x kümesinin içerisindeyse, bakın x kümesinin e, tanımı ne? Öyle x reel sayıları ki fx eşittir sıfır. Bizim bu fx eşittir sıfır olacak o zaman. Ama biz e, bir numarada ne gösterdik? Burada hemen onu söyleyelim. Bir numaradan E, aynı zamanda f sıfır da bizim sıfıra eşit. Yani şimdi burası ne olacak? Fx eşittir f sıfır ise ve ne varsaydık biz burada? F fonksiyonu bire bir olsun dedik. F bire bir. Yani buradan ne çıkacak? X eşittir sıfır çıkacak. Ama bakın x'i sıfırdan farklı varsaymıştık. X sıfır çıktı mecburen. Çelişki. Bu taraf bitti. Şimdi gelelim diğer tarafı yapmaya. Yani bu sefer ne diyeceğim? İşte x eşittir sıfır olsun. Sıfırdan ibaret olsun. Ve ne göstereceğiz? F bire bir gösterelim. Şimdi bire birliği göstereceksek o zaman şöyle diyorum. Ee, şu f'i de bir daha bir göstereyim size. Şöyle hatırlayalım bakın. F reel sayılardan reel sayılara ve şu iki özelliğe sahip. Bakın toplamayı da parçalıyor, e, çıkarmayı da parçalıyor. Ve x, x kümesi de öyle x'ler ki fx eşittir sıfır olan küme. Şimdi burada o zaman ben ne varsayacağım? Diyelim ki f x bir eşittir f x iki olsun. Birebirlik göstereceğim ya. Şimdi buradan f x bir eksi f x iki bu tarafa sol tarafa attım. Sıfır eşit olur tabii. Ama bu f'in özelliklerinden ne yapıyordu? Bu eksiyi şöyle hem toparlayıp hem açabiliyordu. Bu özelliklere biz cebirde homomorfizm özelliği diyoruz. Burada tabii onu bilmediğimiz için bahsetmedim. F x bir eksi x iki eşittir sıfır ise şimdi ne olacak? Bu bizim tabii ki e, şey kümesi neydi? Hatırlayın x kümesi. Öyle x reel sayıları ki fx eşittir sıfır olsun. O zaman şimdi bakın f x bir eksi x iki eğer sıfıra eşitse buradan ne çıkacak? X bir eksi x iki bizim nerede olacak? X kümesinde olacak. Ama şimdi varsayıma bakın. Varsayım ne diyor? X eşittir sıfır diyor. O zaman şimdi varsayım gereği bu madem ki sıfır diye varsaydık, bizim buradaki bu x bir eksi x iki için olabilecek tek olasılık sıfır olması. Buradan da x bir eşittir x iki çıkar. İşte birebirliği de gösterdik. Bitti. Bu kadardı. İyi günler.